Hala ben değilim diyor. Hala ben değilim diyor. Yalancı.
Melis. Bence kız doğru söylüyordu.
Neyi? Neyi? Neyi doğru söylüyor?
Yani o kadar üstüne gittin, bağırdın, çağırdın. Yine de hala ben değilim diye tutturdu.
Ben gördüm diyorum. Ben gördüm. Kapıdaydım. Duydum konuşmasını. Söyledi, biriyle konuşuyordu. Söylüyordum. Konuşuyordu işte. Gördüm en son telefonda Begüm yazıyordu. Begüm'ü aramıştı en son.
Kerem içeride mi?
Aha, birazdan çıkar.
Bak ben de farkındayım. Yani senden uzak durmam gerekiyor ama yapamıyorum.
Ben de senden uzak duramıyorum. Ama mecburuz işte.
Ee, o zaman antrenmandan sonra buluşalım mı?
Begüm yazıyordu. Begüm yazıyordu. E, en son aradı. Begüm'dü, anladın mı?
Belki kapattıktan sonra silmiştir.
Silmiş midir?
Yani olamaz mı? Kapattıktan sonra son arananlardan silmiştir. Kız niye o kadar ısrar etsin Melis ben değilim diye?
Duydum ben. Duydum. Kerem konuşurken duydum.
Peki Begüm dedi mi konuşurken?
Hayır, hayır demedi. Ama duydum ben. Yani kapıdaydım, konuşuyordu telefonla. Telefonu konuşurken duydum her şeyi. Kapattı sonra telefonu. Duydum hepsini. Hem Begüm değilse kim o zaman? Begüm değilse başkası değil ha.
Tamam Melis'ciğim bulacağız onu.
Bulacağız onu. Bulacağız. Nereye gittiyse bulacağız. Yerin dibine de girse bulacağız onu. Gerekirse o kızları tekrar toplayacağız. Yine bulacağız onu ama, tamam mı? Bulacağız.
Canım benim tamam belki de başkasınındır bak. Ne bileyim hizmetçinin falandır. Düşürmüştür, Kerem bulmuştur, bir kenara koymuştur onu olamaz mı? Rahatla biraz ne olursun bak.
Bulacağız, bulacağız o kızı Dilan.
Dün annem odama geldi. Bana çok kızgındı.
Neden?
Melis yüzünden. Onu üzme dedi. Yani öğrenirse çok üzülür dedi. Toparlayamazsın bir daha. Yaptığınız şeyin telafisi yok dedi. Yani ben ona tabii açıkça bir şey söylemedim ama annem işte anlamış sonuçta.
Bak sen Melis'i düşünme, tamam mı? Ben halledeceğim.
Ne demek o?
Yani kafanı yorma demek. Bak Melis senin problemin değil, benim problemim. Ben onunla konuşacağım.
Ya yapma.
Bilmiyorum Kerem ya.
Ya Zeynep ağlama. Lütfen bak sen ağlayınca ben üzülüyorum. Hadi ağlama. Güzel olacak. Gülümse. Aynen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.